Bir zamanlar gökyüzüne meraklı küçük bir kız vardı. Adı Elif'ti. Her gün penceresinden dışarı bakar, yıldızları sayar, bulutların şekillerini izlerdi. Ama bir gün gökyüzünde gördüğü şey onun hayatını tamamen değiştirecekti. Sihirli balonlar Elif'i bekliyordu. Bir zamanlar küçük bir köyde Elif adında çok meraklı bir kız yaşardı. Her akşam penceresinden gökyüzüne bakar, yıldızların parıltısını hayranlıkla izlerdi. "Keşke ben de yıldızların arasına uçabilsem," derdi kendi kendine. Bir sabah Elif pazara gitmeye karar verdi. Orada rengarenk balonlar gördü. Ama bu balonlar sıradan değildi. Kimisi gülüyor, kimisi minik melodiler söylüyor, kimisi ise dans ediyordu. "Merhaba Elif," dedi en parlak balon, küçük bir ışık hüzmesiyle parlarak. Elif şaşkın ama çok heyecanlıydı. Balonlar gökyüzünde minik danslar yapıyor, neşeyle şarkılar söylüyordu. Elif bütün balonlara baktı ve en parlak kırmızı balonu seçti. Balon hafifçe titredi ve "Hazır mısın Elif? Gel, sana sihirli bir dünya göstereceğim," dedi. Bir anda Elif kırmızı balonun yanında süzüldü. Bulutların üzerinden yükselirken rüzgar saçlarını okşuyor, altındaki dünya küçülüyordu. Gözlerini kocaman açtı ve heyecanla bağırdı. "Vay, ne kadar güzel!" Gökyüzünün ötesinde rengarenk bir dünya belirdi. Balonlar gökkuşakları üzerinde kayıyor, minik yıldızlarla oyun oynuyor, Elif'e gülümseyerek el sallıyordu. "Burası gerçekten sihirli," dedi Elif hayranlıkla. Elif, mavi balon Mırmır, sarı balon Pıtırcık ve mor balon Lila ile tanıştı. Her biri kendi şarkısını söylüyor, birbirleriyle şakalaşıyordu. Elif hemen onlara katıldı ve kahkahalar gökyüzüne yayıldı. Hep birlikte bulutlardan şatolar inşa ettiler, gök kuşaklarından kaydıraklarla kaydılar ve minik yıldızları birbirlerine fırlattılar. Elif'in yüzü mutluluktan parlıyordu. Her kahkahası gökyüzüne yankılanıyordu. Tam o sırada uzakta kara bir bulut yavaşça yaklaştı. Elif biraz korktu, balonlar da endişeliydi. "Sihirli balonlar ülkesi tehlikede," dedi mor balon Lila. Gökyüzü bir anda biraz karardı. Elif ve balon arkadaşları bulutun karşısında toplandılar. "Korkmayın," dedi Elif cesurca. "Birlikte kahkaha ve neşemizle onu durdurabiliriz." Balonlar onayladı ve hep birlikte hazırlandılar. Hep birlikte şarkı söylemeye başladılar, kahkahalar gökyüzünü doldurdu. Kara bulut küçük küçük parçalandı, sonra birden yok oldu.
Balonlar ve Elif sevinçle zıpladılar, rüzgarla birlikte dans ettiler. Gökyüzü yeniden parlak ve renkliydi. Balonlar Elif'e teşekkür etti, gökkuşakları daha da parlıyordu. "Sen olmasaydın başaramazdık," dediler. Elif gülümseyerek başını salladı. "Bunlar sihirli yıldızlar," dedi Mırmır. "Ne zaman istersen bize ulaşabilirsin." Elif minik yıldızları avuçlarında tuttu ve gözleri parladı. "Bunu asla unutmayacağım," dedi. Elif kırmızı balonla köyüne geri döndü. Güneş yavaşça batarken penceresinden gökyüzüne baktı ve kalbi mutlulukla doldu. "Her gece onları düşüneceğim," dedi kendi kendine. Gece olunca gökyüzünde yeni balonlar parlamaya başladı. Elif'in gözleri parladı. Kim bilir yarın hangi sürprizle karşılaşacağım. Balonlar uzaktan el salladı ve kayboldular. Elif yatağına uzandı ve gözlerini kapattı. Rüyasında balonlarla yeni maceralara atıldı. Çünkü hayaller asla bitmezdi ve her gece yeni bir sihirli yolculuk başlıyordu. Ve o gece Elif rüyasında yeni balon arkadaşlarıyla yepyeni maceralara atıldı. Gökyüzünde parlayan yıldızlar, gülüşleri ve sihirli balonlar onu bekliyordu. Çünkü hayaller hiç bitmezdi ve her gün yeni bir macera, yeni bir sürpriz demekti. Merhaba çocuklar, bugün size Cesur Kaşif Milo'nun gizemli Fırtına Adası macerasını anlatacağım. Hazırsanız dalgaların ve parlayan mantarların arasında geçen bu büyülü yolculuğa başlayalım. Küçük Kaşif Milo rengarenk bir gemiye binmişti. Bugün haritada işaretli gizemli Fırtına Adası'na yolculuk yapacaktı. Ama deniz sakin değildi. Rüzgar uğuldayarak gemiyi sallıyor, dalgalar gökyüzüne kadar yükseliyordu. Milo heyecanla dümen başına geçti. Tam bir macera ama dikkatli olmalıyım. Fırtına aniden patladı. Yağmur damlaları gözlerini yakıyor, şimşekler gökyüzünü aydınlatıyordu. Milo bağırdı. Bir gün bu hikayeyi herkese anlatacağım. Dalgalar gemiyi sallamaya devam ederken birden gökkuşağı gibi bir ışık adanın silüetini gösterdi. Fırtına dindiğinde Milo adaya ayak bastı. Devasa ağaçlar gökyüzüne kadar yükseliyor. Yerde mavi parlayan mantarlar ve minik renkli böcekler dans ediyordu. Milo merakla baktı ve yerde devasa ayak izleri gördü. Acaba deniz canavarı bunları mı bıraktı? Milo yavaşça izleri takip ederken kocaman bir kaplumbağa karşısına çıktı. Kaplumbağa gülümseyerek konuştu.
Cesur küçük kaşif, adanın sırrını çözmek için zekanı ve kalbini kullanmalısın. Ama dikkat et, görünüşler her zaman doğruyu yansıtmaz. Patika büyük bir gizli mağaraya çıktı. Mağara ışıklı yollar, renkli taşlar ve minik fısıldayan seslerle doluydu. Her adımda Milo bir bulmaca çözmek zorundaydı. Taşlar doğru sırada basılmalı, renkli ışıklar takip edilmeli, tuhaf simgeler eşleştirilmeli. Labirentin sonunda büyük bir gölge belirdi. Deniz canavarı! Ama canavar korkutucu değil, aksine yalnız ve biraz üzgündü. Canavar fısıldadı. Beni kimse anlamıyor, herkes benden korkuyor ama ben aslında sadece arkadaş istiyorum. Milo yavaşça yaklaştı. Merhaba, ben Milo. Korkmam gerekmez mi? Canavar gülümsedi ve başını salladı. Hayır, cesur olursan gerçek beni görebilirsin. Milo ve canavar arkadaş oldular. Birlikte adayı keşfettiler, saklambaç oynadılar, parlayan mantarlar arasında koşuşturdular. Küçük deniz dalgalarıyla oynayıp eğlendiler. Canavarın gözleri parlıyor, artık yalnız hissetmiyordu. Milo gülerek dedi. Bazen korktuğumuz şeyler sadece arkadaş olmamızı bekleyen gizemlerdir. Gün batarken Milo eve döndü. Pencereden gökyüzüne baktığında yıldızlar adayı ve yeni arkadaşını parlayan ışıklarla hatırlatıyordu. Milo fısıldadı. Cesaret ve merak en büyük maceraların kapısını açar ve bazen en beklenmedik dostlukları bulmamızı sağlar. Ve işte macera sona eriyor. Milo, deniz canavarıyla arkadaş oldu ve adanın sırlarını keşfetti. Unutmayın çocuklar, cesaret ve merak en büyük maceraların kapısını açar. Merhaba çocuklar, bugün size ormanın derinliklerinde geçen çok özel bir masal anlatacağım. Hazırsanız hep birlikte ormanın müzik kutusunun büyülü dünyasına yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda sessizlik hakimmiş, kuşların cıvıltısı azalmış, hayvanlar biraz mutsuzmuş. Herkes oyun oynamak istese de ormanda ne müzik varmış ne de dans. Bir gün küçük bir sincap, büyük bir ağacın köklerinin arasında parlayan bir kutu bulmuş. Kutunun üstünde parlak desenler ve minicik yıldız şekilleri varmış. Sincap merakla kutuyu açınca içinden büyülü bir melodi yükselmiş. Birden kuşlar kanat çırpmaya, tavşanlar zıplamaya, hatta kaplumbağa bile ritim tutmaya başlamış.
Ormanın sessizliği bir anda neşeye dönüşmüş. Kutunun melodisi ormana yayıldıkça tüm hayvanlar toplanmış. Ayılar davul gibi yere vurmuş, kuşlar şarkıya eşlik etmiş, tilkiler neşeyle dönerek dans etmiş. Koskoca bir festival başlamış. Ama sincap fark etmiş ki kutu ne kadar çok çalarsa o kadar hızlı sönüyormuş. Hayvanlar üzülmüş. Ya kutu biterse? Bunun üzerine Bilge Baykuş şöyle demiş: Gerçek müzik sadece bu kutuda değil, kalplerinizde. O günden sonra hayvanlar kutuyu saklamış. Ama şarkılar söylemeye, birlikte ritimler çıkarmaya başlamışlar. Kutu onlara müziği hatırlatmış ama asıl melodiyi hep birlikte üretmişler. Orman bir daha hiç sessiz kalmamış. Ve işte masalımız burada sona eriyor. Ormanın hayvanları müziğin kutuda değil, kalplerinde olduğunu öğrendiler. Unutmayın çocuklar, gerçek mutluluk şarkı söylemek ve sevdiklerinizle paylaşmaktır. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mira'nın Büyük Uzay Serüveni. Mira adında küçük bir kız vardı. Mira geceleri en çok gökyüzüne bakmayı severdi. Her akşam yatağına uzanmadan önce penceresini açar, yıldızların parıltısını izlerdi. Yıldızlar ona sanki göz kırpıyormuş gibi gelirdi. Gökyüzünde her zamankinden daha parlak bir ışık belirdi. Mira gözlerini ovuşturdu. Çünkü bu ışık hareket ediyordu. Bir anda ışık evinin bahçesine doğru hızla indi. Büyük bir şaşkınlıkla pencereden baktığında bahçede küçük, yuvarlak ve rengarenk ışıklarla süslenmiş bir uzay gemisi gördü. Kapısı açıldı ve içinden sevimli, dost canlısı bir uzaylı çıktı. Onun adı Lumo'ydu. Gözleri büyük ve pırıl pırıl parlıyordu. Lumo, Mira'ya bakarak gülümsedi ve dedi ki, "Merhaba Mira, bizim gezegenimizde ışıklar sönüyor. Çok üzgünüz. Çünkü karanlıkta oyunu oynayamıyoruz. Bize yardım eder misin?" Mira biraz şaşkın, biraz da heyecanlıydı. Ama maceraları çok severdi. "Tabii ki yardım ederim," dedi. Lumo onu uzay gemisine davet etti. Mira gemiye bindi. Kemerini bağladı, Lumo düğmelere bastı ve gemi büyük bir gürültüyle havalandı. Bahçeden gökyüzüne yükselirken Mira kalbinin hızla çarptığını hissetti. Önce bulutların arasından geçtiler, sonra yıldızların arasında süzülmeye başladılar. Mira hayranlıkla dışarıyı izliyordu. Ayın yanından geçerken onun gri yüzeyini gördü. "Vay canına, ay gerçekten pırıl pırıl," dedi. Sonra Satürn'e vardılar. Satürn'ün halkaları gökyüzünde dev bir gökkuşağı gibi dönüyordu.
Mira gözlerini kocaman açtı. "Bu inanılmaz," dedi. Lumo ona küçük bir taş verdi. "Bu Satürn'ün ışıltı taşıdır." Mira onu cebine koydu ve çok mutlu oldu. Yolculuk devam etti. Dev Jüpiter'in üzerinden geçerken Mira dev kırmızı fırtınayı gördü. Biraz korktu ama Lumo gülümseyerek "Korkma, biz güvendeyiz," dedi. Mira rahatladı. Gemileri rengarenk yıldızların arasından geçiyordu. Yıldızlar dans ediyormuş gibi yanıp sönüyor, onlara selam veriyordu. Mira gülerek "Yıldızlar çok mutlu görünüyor," dedi. Lumo ise üzgün bir şekilde başını salladı. "Evet, ama bizim gezegenimizde ışık yok. Oradaki çocuklar oyun oynayamıyor. Hepsi çok mutsuz." Mira içtenlikle "O zaman hemen oraya gidelim," dedi. Sonunda Lumo'nun gezegenine vardılar. Gemi yere indiğinde Mira dışarıya baktı ve şaşkınlıktan gözleri büyüdü. Her yer karanlıktı. Ne ağaçlar görünüyordu ne de evler. Küçük uzaylı çocuklar ellerinde oyuncaklarıyla karanlıkta oturuyor, oynayamıyordu. Mira onların üzgün yüzlerini görünce çok etkilendi. Bir an düşündü. Sonra çantasını açtı ve içinden küçük bir el feneri çıkardı. Feneri açtı ve dedi ki, "Işık paylaşılırsa çoğalır."
O anda inanılmaz bir şey oldu. Küçücük fenerin ışığı büyüdü, büyüdü, büyüdü. Tüm gezegen parıl parıl aydınlandı. Karanlık yerler ışıkla doldu. Çiçekler açtı, evler parladı, gökyüzünde yeni yıldızlar belirdi. Uzaylı çocuklar sevinçle dans etmeye başladılar. Hepsi mutlulukla "Teşekkürler Mira" diye bağırıyordu. Lumo gözleri dolu dolu Mira'ya sarıldı. "Bize ışığı getirdin, artık gezegenimiz karanlıkta kalmayacak. Sonsuza kadar sana minnettarız." Mira gülümsedi. "Hep birlikte paylaşınca dünya, hatta evren daha güzel olur," dedi. Uzaylı çocuklar Mira'ya küçük bir hediye verdiler. Bu hediye parlayan bir yıldız kolyesiydi. Mira kolyeyi boynuna taktı ve kalbinde büyük bir mutluluk hissetti. Artık geri dönme vakti gelmişti. Lumo Mira'yı tekrar gemiye bindirdi. Uzay gemisi gökyüzünde süzülerek dünyaya doğru yol aldı. Mira yol boyunca yıldızlara el salladı. Sonunda gemi Mira'nın evinin bahçesine indi. Mira gözlerini ovuşturdu, çok uykusu vardı. Odasına girdi, yatağına uzandı ve derin bir uykuya daldı. Sabah olduğunda Mira gözlerini açtı. "Acaba bütün bunlar bir rüya mıydı?" diye düşündü. Sonra yastığının yanında parlayan yıldız kolyesini gördü ve o anda gülümsedi. Çünkü Mira artık biliyordu ki bu macera gerçekten yaşanmıştı. Ve o günden sonra Mira her gece gökyüzüne baktığında yıldızların daha da parlak parladığını fark etti. Çünkü paylaşmak ve iyilik yapmak ışığın en güçlü kaynağıydı.
Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir derenin serin sularında cesur ve meraklı bir balık yaşarmış. Bu balığın adı Karabalık'mış. İşte bu küçük karabalığın masalı. Yaşlı bir balık torunlarına masal anlatır. Masalın kahramanı Küçük Karabalık'tır. Küçük Karabalık annesiyle yaşadığı küçük dereyi sorgular. Bu dere nereye kadar gidiyor? Dünyada başka neler var? Diye düşünür. Diğer balıklar ona kızar, hatta onunla alay eder. Annesinin engellemesine rağmen kararını verir. Ben gidip göreceğim diyerek dereyi terk eder. Yolda bir kurbağa ile karşılaşır. Kurbağa, dere dışına çıkmanın gereksiz olduğunu söyler. Küçük karabalık ise ben görmek istiyorum der ve yoluna devam eder. Bir kaplumbağa ile tanışır. Kaplumbağa çok yaşlıdır ve hayatı boyunca aynı yerde kalmıştır. Küçük karabalık ise özgürlüğü ve yeni şeyleri öğrenmeyi savunur. Bir su yılanı onu yemek ister ama küçük karabalık zekice davranarak kurtulur. Yoluna devam ederken başka canlılarla tanışır. Denizin büyüklüğünü duyar ve hayali daha da güçlenir. Bir pelikan onu yakalar. Pelikanın ağzında başka küçük balıklar da vardır. Burada umut ve umutsuzluk arasında gidip gelir. Küçük kara balık, pelikanın ağzında ölmeden önce diğer balıkları cesaretlendirir. Onlara kaçma fırsatı verir. Kendisi ise özgürlüğü uğruna hayatını feda eder. Yaşlı balık masalı bitirir. Torunlar ise acaba küçük kara balık hala yaşıyor mudur diye düşünür. Masal biter ama özgürlük ve cesaret fikri torun balıkların zihninde kalır. Ve masal burada sona ermiş. Ama özgürlük, merak ve cesaretin hikayesi küçük balıkların yüreğinde yaşamaya devam etmiş. Sen de unutma, cesur kalbinle her yol sana açılır.
Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünde milyonlarca yıldız yaşarmış. Onların arasında Lumo adında küçücük ama çok meraklı bir yıldız varmış. Bir gece oyun oynarken dengesini kaybeden Lumo gökyüzünden yuvarlanmış. Arkasında parlak bir ışık izi bırakarak yavaş yavaş dünyaya doğru düşmeye başlamış. Lumo sessiz bir ormana düşmüş, onun ışığı ağaçların arasını aydınlatmış.
O sırada sevimli tavşan Pati ışığı görüp yanına gelmiş. "Vay, sen kimsin böyle parlıyorsun?" Lumo üzgün bir şekilde anlatmış. "Ben gökyüzünden düştüm ama geri dönmem lazım. Yoksa çocuklar yukarıda bir boşluk görecek." Tavşan Pati ise kararlı bir şekilde demiş. "Merak etme, ben sana yardım edeceğim." İkisi birlikte ormanın derinliklerine yürümüşler. Sonunda bilge bir baykuşla karşılaşmışlar. Baykuş kanatlarını açıp yumuşak bir sesle demiş: "Küçük yıldız, eve dönmek istiyorsan tüm kalbinle ışılda, gökyüzü seni fark edecek." Lumo gözlerini kapatmış, içindeki tüm gücüyle parlamış. Birden gökyüzüne doğru altın ışık huzmeleri yükselmiş. Orman pırıl pırıl olmuş ve işte o an gökyüzü Lumo'yu hissetmiş. Yavaşça onu yukarı çekmiş ve yeniden yıldızların arasına koymuş. Tavşan Pati gökyüzüne bakıp sevinçle gülümsemiş. O günden sonra Pati her gece gökyüzüne bakmış. En parlak yıldızı gördüğünde gülümsemiş. Çünkü biliyormuş ki o yıldız en iyi arkadaşı Lumo'ydu.
Zamanlar gökyüzüne merakla bakan Elif adında küçük bir kız vardı. Her akşam penceresinden dışarı bakar, bulutların şekillerini izlerdi. Kimi zaman bulutlar tavşana, kimi zaman da gemiye benzerdi. Ama bir gün çok farklı bir şey gördü. Bulutların arasında kocaman, parlayan bir şato. Elif gözlerine inanamadı. Gerçek mi yoksa hayal mi görüyorum diye düşündü. Ama şatonun pencerelerinden ışıklar yanıp sönüyor, rüzgarla birlikte melodiler duyuluyordu. Ertesi sabah Elif gökyüzüne ulaşmak için bir plan yaptı. Küçük bir balon sepeti hazırladı, içine oyuncaklarını, biraz yiyecek ve defterini koydu. Sonra gökyüzüne doğru yükseldi. Balon rüzgarla birlikte bulutların arasına süzülüyordu. Bir süre sonra Elif gerçekten bulutların üzerine kurulmuş bembeyaz bir şatoya ulaştı. Kapısında sevimli bulut canlıları onu karşıladı. Onların yüzleri pamuk gibi yumuşaktı. Kahkahaları ise gökyüzünde yankılanıyordu. Şatonun içinde rengarenk salonlar vardı. Bir odada gök kuşakları dans ediyor, diğerinde yıldız tozları parlıyordu. Elif en çok hayal odasını sevdi. Orada herkes kendi hayalini bulutlara fısıldıyor ve o hayal bir süreliğine gerçeğe dönüşüyordu. Elif fısıldadı. Keşke uçabilsem. Ve o anda sırtında minik kanatlar belirdi. Bulutların arasında uçtu, kahkahalarla şatoyu dolaştı. Gün batınca Elif'in eve dönme vakti geldi. Bulut dostları ona parlayan bir yıldız kolyesi hediye ettiler. Ne zaman bizi özlersen bu kolyeye bak dediler. Elif eve döndüğünde gökyüzüne baktı. Şato artık görünmüyordu ama kalbinde hep orada olduğunu biliyordu. Ve o günden sonra Elif hayal kurmaktan hiç vazgeçmedi.
Uçmayı öğrenen balık. Bir zamanlar pırıl pırıl bir gölde yaşayan Mavi adında küçük bir balık varmış. Mavi diğer balıklardan farklıymış. Çünkü gökyüzüne her baktığında kuşlara hayran kalır, "Ah keşke ben de uçabilsem" dermiş. Arkadaşları ona gülermiş. Balıklar yüzmek için yaratılmıştır, uçmak için değil. Ama Mavi'nin kalbinde büyük bir hayal varmış. Bir gün gölün kenarına konan yaşlı bir martıya içini dökmüş. Ben de uçmak istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Martı gülümsemiş. Gerçekten istersen hayallerin sana yol gösterir. Denemekten korkma. O günden sonra Mavi her gün gökyüzüne doğru zıplamış. Önce çok az yükselmiş, sonra daha yükseğe. Arkadaşları ona inanmasa da o denemeye devam etmiş. Derken bir gece gölün üstüne parlak bir ay ışığı düşmüş. Mavi, ay ışığının yansımasına doğru sıçramış ve o anda gölün üzerindeki rüzgar onu kanat gibi taşımış. İşte o an Mavi kısa da olsa uçtuğunu hissetmiş. Ertesi gün tüm balıklar onun bu başarısını görmüş. Artık kimse hayalleriyle dalga geçmiyormuş. Çünkü Mavi onlara şunu kanıtlamış: İmkansız gibi görünen şeyler inanan kalpler için mümkündür. Ve Mavi, gölde yaşayan ilk uçan balık olarak masallarda anlatılır olmuş. Fındık ile kaybolan sesler. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Fındık adında küçük, meraklı bir sincapın yaşadığı bir ağaç vardı. Fındık her sabah kuşların cıvıltısıyla uyanır, dostlarının sesini duymaktan çok mutlu olurdu. Ama bir gün sabah uyandığında orman sessizdi. Ne kuşların cıvıltısı vardı, ne yaprakların hışırtısı. Fındık çok şaşırdı. "Neden hiçbir ses duyamıyorum? Orman sessizleşmiş," dedi. Bunun üzerine kaybolan sesleri bulmak için yola çıktı. Önce kurbağa Kero'ya gitti. "Kero, neden gölette kurbağaların gıraklaması yok?" Kero üzgünce cevap verdi. "Bilmiyorum Fındık, seslerimiz birden kayboldu."
Sonra arı Zuzu'ya gitti ama Zuzu'nun da vız vız sesi yoktu. Fındık biraz düşündü ve ormanın en yaşlı ağacına gitti. Bilge Çınar. Sesler kaybolmadı küçük sincapım. Sadece herkes biraz yorgun düştü. Eğer sen onları neşelendirebilirsen sesler geri dönecek. Fındık hemen kocaman bir gülümsemeyle şarkı söylemeye başladı. Önce biraz komikti, sonra eğlenceli oldu. Kurbağa Kero güldü, Zuzu kanat çırptı, kuşlar da cıvıldamaya başladı. Ve işte o an. Orman yeniden seslerle doldu. Herkes birlikte şarkılar söyledi, kahkahalar attı. Fındık anladı ki neşemizi paylaşmak dostlarımızın da sesini geri getirir. O günden sonra Fındık her sabah ormanda küçük bir şarkı söyler, tüm hayvanlar ona eşlik ederdi.